Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 4. Sınıf Din Kültürü Anka Kuşu Yayın Evi kitabı sayfa 93-94'ü işleyeceğiz. 4. Ünite Değerlendirme Çalışmaları Cevapları. A. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. 1. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem doğduğu çevrede ahlaki durum nasıldı? Bilgi veriniz. Cevap: Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu çevrede ahlaki durum çok kötü durumdaydı. Güçlü olan zayıf olanı eziyor, kız çocukları, kadınlar ve kölelere çok kötü şeyler yapılıyordu. İnsanlar çıplak olarak tavaf yapıyor, zina, haksızlık, adam öldürme gibi suçlar rahatlıkla işleniyordu. 2. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aile büyüklerine nasıl davranırdı açıklayınız. Cevap: Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aile büyüklerine hürmet eder, onlara kibar davranır, onlar oturmadan sofraya oturmaz, onlarla konuşurken kibar ve özenle konuşurmuş. 3. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem haksızlıklar karşısında nasıl bir tutum sergilerdi? Bir örnekle açıklayınız. Cevap: Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eğer bir hakaret kendisine yapılıyorsa sabreder ve affeder. Ancak başka bir insana veya İslam'a haksızlık ediliyorsa gerektiği şekilde bunu engellemeye çalışırdı. Bu davranışlar onun hem akıllı hem güçlü hem de merhametli olduğunu gösterir. Mekke yeni fethedildiği zamanlarda Mahzum oğulları kabilesinin reisinin kızı hırsızlık yapar. Hırsızın adı Fatma'dır. Cezalandırılması için Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme getirilir. Fakat günün siyasi dengeleri Mahzum oğullarıyla aranın bozulmasını gerektirir. Hazreti Muhammed'in kıramayacağını düşündükleri birini koyarlar. Bu Hazreti Muhammed'in evlatlığı Zeyd oğlu genç Üseme'dir. Yani bir bakıma manevi torunudur Üseme. Ey Allah'ın elçisi, bu kadını babasının hatırı için affetseniz der Peygamberimiz. Bu istediğiniz şey sizden önceki toplulukların yok edilme sebebidir. Onların içinde de hatırlı ve güçlü biri suç işledi mi affedilir, halktan biri oldu mu cezalandırılırdı. Allah'a yemin ederim ki bu suçu işleyen Mahzum oğullarının kızı Fatma değil de Allah'ın elçisinin kızı Fatma olsaydı aynı cezayı verirdi. Emir verir ve hırsızın cezası uygulanır. O zamanlarda soylu insanlar hırsızlık yaptığı zaman göz ardı edilir ve cezası uygulanmazdı. Ama Peygamberimiz bu davranışıyla adaleti ortaya koymuştur. 4. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk vahyin gelişi ve peygamberlik verilişini kısaca anlatınız.
Cevap: Peygamber Efendimiz insanların zulümlerini görüyor ve belli zamanlarda mağarada dinleniyor ve düşünüyordu. Yine bir gün mağaradayken Cebrail aleyhisselam geldi ve Hazreti Peygamber'e oku dedi. Peygamber Efendimiz ben okuma bilmem karşılığını verdi. Bunun üzerine melek Hazreti Peygamber'i takati kesilinceye kadar sıktı. Sonra yine oku dedi. Peygamber Efendimiz yine ben okuma bilmem cevabını verdi. Cebrail aleyhisselam ikinci kez onu takati kesilinceye kadar sıktı. Sonra tekrar oku dedi. Hazreti Peygamber yine ben okuma bilmem, ne okuyayım dedi. Cebrail aleyhisselam Hazreti Peygamber'e üçüncü defa da sıkıp bıraktı. Peygamberimize ilk vahiy inerek peygamberlik verilmiş oldu. Durumu eşi Hatice annemize anlattı ve o da ona iman etti. 5. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de İslam toplumunu oluştururken neler yapmıştır açıklayınız. Cevap: Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de İslam toplumu oluştururken Müslümanları birbirleriyle kardeş yapmıştır. Böylece herkes kardeşini sahiplenmiş ve herkesin birbirine destek çıkması sağlanmıştır. Küsleri barıştırmış ve kırgınlıkları çözerek toplumsal huzuru sağlamıştır. B. Aşağıdaki sorularla doğru seçeneği bularak işaretleyiniz. 1. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem çocukluk dönemine ait bir olaydır? A. Kabe'nin tamiri sırasında hakem olması. B. Ficar savaşlarına katılması. C. Süt anneye verilmesi. D. Hilful Fudul cemiyetine katılması. Doğru cevap C. Süt anneye verilmesi. 2. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için söylenemez? A. Haksızlıklar kendisini ilgilendirmiyorsa sessiz kalırdı. B. Emanetleri koruma konusunda titiz davranırdı. C. Aile büyüklerini sever ve sayardı. D. Her zaman doğruyu söylerdi. Doğru cevap A. 3. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin bakımını üstlenen amcasıdır? A. Zübeyir radıyallahu anh, B. Hamza radıyallahu anh, C. Abbas radıyallahu anh, D. Ebu Talib. Doğru cevap D. Ebu Talib. 4. Kabe ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Kabe Medine şehrindedir. B. Kabe Müslümanlarca kutsal sayılır. C. Ebrehe Kabe'yi yıkmak istemişti. D. Kabe cahiliye döneminde putlara doldurulmuştu. Doğru cevap A. Kabe Medine şehrindedir.
5. Aşağıdaki tarih olay eleştirmelerinden hangisi yanlıştır? A. 612 ilk vahiyin gelişi, B. 622 Medine'ye hicret, C. 628 Mekke'nin fethi, D. 632 Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin vefatı. Doğru cevap C. C. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere Halime, Ehli Beyt iki kez kullanılacaktır. Abdülmuttalip Mekke'de, Medine'de 20 Nisan 1571 veda hutbesi övülmesini ifadelerine uygun şekilde yerleştiriniz. Cevap: Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem miladi takvime göre 20 Nisan 571 tarihinde Mekke'de dünyaya gelmiştir. 2. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğumundan kısa süre sonra Halime adında bir süt anneye verilmiştir. 3. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğunca dedesi Abdülmuttalip ona Muhammed ismini koymuştur. Bu ismi niçin koyduğunu soranlara da onun gökte ve yerde ölmesini istedim demiştir. 4. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından kısa süre önce hac esnasında kalabalık bir Müslüman topluluğuna yaptığı konuşmaya veda hutbesi denir. 5. Ehl-i Beyt kavramı sözlükte ev halkı anlamına gelir. İslami bir kavram olarak ise Ehl-i Beyt, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin aile fertleri demektir. Ç. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili aşağıdaki olayları ve bu olayların meydana geldiği zamanları uygun şekilde eşleştiriniz. Cevap: Babası vefat etti. Doğumdan hemen önce. Dünyaya geldi. 20 Nisan 571. Süt anneye verildi. Doğumdan hemen sonra. Annesini kaybetti. 6 yaşındayken. Dedesi vefat etti. 8 yaşındayken. Kabe hakemliği yaptı. 35 yaşındayken. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forumsayfacevapları.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.